Herkese selam. Bugün Elder Scrolls Online'ın Vengeance Campaign'inden bahsedeceğiz. Ee, bunun için bir önceki sefer ben video kaydetmiştim önceki gelişinde. Bir yandan o videolar oynayacak, bir yandan da ben size bildiğim şeyleri aktaracağım bununla ilgili. Vengeance Campaign'e önce ondan bahsedeyim. Gördüğünüz gibi ekranda Vengeance açık olduğunda, e, Vengeance açık olduğu sürelerde normal e, Cyrodiil Campaign'lerine giremiyoruz. E, Vengeance ne? Ondan bahsedeyim. Vengeance, Bethesda'nın Cyrodiil ile ilgili problemleri çözmek için denediği yeni bir yöntem. Burada e, yepyeni bir campaign oluşturdular yeni kurallarla ve bunu test ediyorlar aralıklarla. Galiba daha önce iki defa test edildi. Ben bir tanesine katılmıştım. Katılmıştım dediğim o hafta işte oyunda bu açık oluyor. Bunu oynuyoruz. E, şimdi önümüzdeki hafta bir kere daha geliyor. O gelmeden önce hızlıca bilgileri bir toparlayayım. Hem de e, belki siz de denemek istersiniz diye hızlıca bir video yapalım istedim. Burada gördüğünüz gibi ekranda yazdığı gibi e, kazandığınız A P'ler, X P'ler vesaire campaign'den çıktıktan sonra geliyor. Bu şu an için mi geçerli yoksa yani tam olarak yayınlandığında da böyle mi olacak onu bilmiyorum. Vengeance'ın özelliklerinden bahsedeyim. Biliyorsunuz e, açık dünya P V P'sinde E S O'nun çok fazla lag sıkıntısı oluyor ve geldiği noktada çok fazla build, e, ne deniyor ona? Çok fazla build seçeneği olması ve bundan dolayı bir balans işte sıkıntı yaşanıyor. Dengeleyemiyorlar. Bazı build'ler çok O P oluyor, bazıları çok kötü oluyor. Benim anladığım kadarıyla hem sistem sorunlarını hem de bu, e, oyunun genel olarak sadeleşmesi için böyle bir şey deniyorlar şu an. Burada da bazı kısıtlamalar var. Bu kısıtlamaların ne olduğundan bahsedelim. Bütün skill line'ler açık olarak gelmiyor. Bazı skill'ler geliyor. Bazı skill'leri, bazı skill'leri kullanamıyorsunuz. Bu değişiyor her denemede. Biraz daha esnetiyorlar. Ben denediğimde ekranda göreceksiniz birazdan. Çok az skill opsiyonu vardı. Sadece base skill'ler vardı diyebilirim. Morph hallerini falan da açamadım. Ee, base skill'lerle oynadım. Burada şöyle bir şey oluyor. Şimdi şu anda E S O'da en çok oynanan Cyrodiil campaign'i C P olan campaign. Yani, yani burada müthiş bir power gap var oyuncular arasında. Yeni bir oyuncuysanız özellikle ve P V P'ye girmeye çalışıyorsanız, e, halihazırda oyununu oynayan insanlar sizden çok daha iyi bir noktada oluyor ve bu tabii ki doğal olarak beklenebilecek bir şey özellikle eski oyunlarda ama aradaki fark çok büyük olunca bu oynanışa da çok etki ediyor ve yeni giren oyuncu hiç keyif alamıyor gibi bir şeye gidiyor. Ben oynuyorum, ben keyif alıyorum. Benim C P'm çok düşük. Burada yedi yüz de şu an sekiz yüz falan. Ee, eskiden no C P popülerdi bayağı bir dönem. O dönem ben çok oynadım P V P'yi.
O dönem mesela çok keyif alıyordum. Ve No C P'de böyle gerçekten kendim bir şeyler yapabildiğimi hissediyordum. Ama şu anki C P'nin popüler olduğu dönemde biraz daha böyle şey, yani bazı build'leri oynuyorsanız çok güçlüsünüz, onları oynamıyorsanız işte biraz daha şansa kalıyor gibi.
Hold a moment, soldier. The Dominion needs you.
Ee, o yüzden ben bu Vengeance olayını çok sevdim. Vengeance'ın Vengeance sırasında bayağı oynadım. Ondan sonra da oynadığım için kıyaslama fırsatım oldu. Vengeance'da dediğim gibi skill'ler kısıtlı oluyor. Ekranda da şu an görüyorsunuz. Her skill'i seçemiyorum. Ee, bu sefer biraz daha farklı olacakmış. Perk sistemi geliyormuş. Onun ne olduğunu açıkçası geldiğinde daha detaylı göreceğiz. Anlatmışlar. Perk ve loadout sistemi geliyormuş. Ee, o haftaya geldiğinde daha net bir şekilde belli olur diye düşünüyorum. Ama en son oynadığımızda skill'ler bayağı kısıtlıydı. Skill'lerin yanında set bonuslarının bir etkisi yoktu ve C P'ler çalışmıyordu. Yani C P'lerin etkileri de kapalıydı. Şu an biliyorsunuz bin altı yüz mü bin yedi yüz mü öyle bir C P cap'i var. Ki bu da çok uzun süre bir grind demek. Ee, bunun da tabii ki oyunda çok fazla etkisi oluyor C P campaign'inde. O yüzden şu an Vengeance'ın bu halinde C P'ler falan kapalı. Yani sadece size belli bir skill şey veriliyor. Ee, belli başlı skill'ler veriliyor. Onlar arasında kendiniz ufak bir build yapıyorsunuz ve onunla oynuyorsunuz. Tabii ki Vengeance build'leri vesaire çok çıkmıştı. Ama yapılabilen değişiklikler çok minördü. O yüzden, e, nasıl desem, çok böyle oyun tarzınız değişmiyordu. Yani aynı build'le farklı oyuncular farklı şekillerde oynuyor ve şu an ekranda da gördüğünüz gibi şey olayı yok. Mesela şu an live serverlarda Vengeance olmayan halinde çok fazla bomberlar var. İşte bazı build'ler geliyor tek atıyor, bomber geliyor bir anda patlıyor. Herkes gidiyor, wipe oluyor falan. Vengeance'da bu çok daha azdı ve verdiğiniz hasarın yani sizin aldığınız aksiyon sırasından geldiğini daha çok hissedebiliyordunuz. Daha böyle, nasıl desem, daha böyle hayatta kalabiliyorsun. Ve sadece Vengeance olduğu için o sırada campaignler full çekiyordu ve full çekmesine rağmen hiçbir şekilde işte bir lag sorunu yaşamadım, F P S düşüşü yaşamadım. Normalde C P campaign'inde düzenli olarak yaşadığımız, özellikle prime time'da yaşadığımız server sıkıntılarını ben yaşamadım. Yani muhtemelen yaşayan vardır, o öyle tak diye çözülecek bir şey değil. Ama yani Vengeance'da ben öyle bir şey yaşamadım. O yüzden çok rahattı, çok keyifliydi. Ve böyle tek bir, yani şu an mesela C P'de benim karakterimin C P'si de düşük olduğu için biraz onun da etkisi var. Ve build olarak da çok böyle defansif bir şey oynamadığım için bir komboyla ben mesela yok oluyorum, bitiyorum. Yani kalabalık içinde zaten beni seçiyorlar. Üstüne bir combo yapıyor ve ben bitiyorum.
Ama Vengeance'da öyle bir şey yoktu. Yani ben de karşılık verebiliyorum. O da bana karşılık verebiliyor. Yani kavga ediyoruz. Bir ortada bir savaş var ve bu savaşın sonunda işte bir taraf kazanıyor. Ama ortada hani böyle gerçekten bir fight dönüyordu. Ee, şu an güncel oyunda çok fazla öyle değil bazı build'ler dışında. O yüzden ben çok keyif aldım. Ee, burada da bayağı bir dolu boş bir ekran oldu şu an ama neyse. Ee, normalde mesela şu an burada kalktıktan hemen sonra tekrardan bir yatardı. Burada tabii rastgele basıyorum bayağı skill'leri. Ve skill'lerin dizilimini falan da saçma sapan aynı. Ama olsun. Beni rahatsız eden konu şey olmuştu. Burada şimdi skill'lerin morphlu hallerini oynayamadığımız için, eski hallerini de ben yıllardır oynamadığım için çok bakmıştım ona ama e, belki o değişir. İlla ki değişir. Şunu anladım ben yapılan işte interview'lardan falan. Bu herhalde Cyrodiil'in geleceği buraya doğru gidiyor. Vengeance zorunlu mu olacak onu bilmiyorum. Hani günün sonunda bu testler, denemeler, feedbackler falan bittikten sonra sadece Vengeance'la mı devam edilecek yoksa bu bir alternatif mi olacak onu bilmiyorum. Ama burada yapılmaya çalışan şey şu gibi algıladım ben. Herkese uygun, erişilebilir, daha çok oyuncunun kabiliyetine kalmış bir P V P e, ortamı gibi geldi bana. Bu yeni gelen perk ve loadout sistemiyle ilgili e, neler olacak tam bilmiyorum. Detaylarını göremedim. Burada tabii ki en büyük hedef e, performansla ilgili sıkıntıları gidermek. Ondan sonra da açıkçası benim anladığım kadarıyla oynanışı biraz sadeleştirmek. Çünkü biliyorsunuz subclassing diye bir şey geldi bu yıl. Gelen işte yayınlanan güncellemeyle. Onunla beraber iyice karıştı. O yüzden biraz daha böyle bir insanın E S O'ya başladıktan sonra kısa süre içinde P V P'ye atılabilecek durumda olması için çabalanıyormuş gibi hissettim ben. Ama tabii ki asıl problem sunucu sorunları ve bence Vengeance bunu büyük ölçüde çözecek gibi duruyor. En azından benim oynadığım testlerde ben hiç sıkıntı yaşamadım. Görüyorsunuz zaten videoda da bir kas, e, bir kasma, F P S düşüşü, ping artışı, lag vesaire olmuyor. Ki normalde bu kadar kalabalık saatlerde prime time'da birden fazla campaign açık olmasına rağmen C P campaign'inde böyle bir ortamda çok fazla sıkıntı olurdu. O yüzden e, bu sıkıntıları yaşamıyor olmak çok keyifliydi. Bir şeyler yapabiliyor olmak çok keyifliydi. Hani böyle çok dolu, işte çok build kasmadan, uğraşmadan, çabalamadan o kısımla ilgili hani böyle, çünkü normalde P V P'de E S O'da oynuyorsanız açıp <coughs> açıp build'lere bakmanız gerekiyor. Build'ler arasından işte iyi olanı seçmeniz gerekiyor, denemeniz gerekiyor, rotasyon çalışmanız gerekiyor biraz. Ee, Onlara falan ihtiyaç yoktu. O yüzden ben çok keyif aldım. Siz de eğer E S O'ya dönmeyi falan düşünüyorsanız, siz de eğer E S O'ya dönmeyi düşünüyorsanız veya P V P'ye uzun zamandır oynamadıysanız önümüzdeki hafta ayın yirmisinden sonra bir haftalık denemede Vengeance'ı kaçırmayın derim. Onun dışında şu anlık Vengeance ile ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Eğer isterseniz daha detaylı videosu da gelir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.